Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi çok güzel şeyler yapacağız. Şimdi biz şuradan soyguna... Ooo. Aç. Tekte yapmış. Arkadaşlar şimdilik biz oyuna geçelim. Sizler de ilk önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hızında başlıyor. Neyse yavaş söyleyelim. Arkadaşlar sizler de ilk önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Görüşürüz bize. Lo kaç. Arkadaşlar şu anlık çok zor. Şu an çok kötü durumdayız. Adam bize ulti doldurdu. Türkiye ile. Ben de ismimi e, Evan My Türkiye koyacağım arkadaşlar. En güçlü ülke biziz. Ne diye ki ya? En güçlü ülke biziz. Lara. Ama bu da Türkmüş. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar ama aslında en güçlü, bu, dünya, bu evrenin en güçlüsü Allah ne diye. Yok artık. Arkadaşlar siz böyle oyun gördünüz mü? Neyse. Sen de Allah yanına ne diyek. Türkiye şunu sen al. Aha gördüm. Gel. Gel abicim. Gel. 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 Nita. Sen bize Nita diyordun. Nita çok güçlü. Arkadaşlar bize teşekkürler arkadaşlar. Bunu biz alalım. Onlar almasın. Arkadaşlar biz hatta bununla tim kurak. Hayır. Arkadaşlar ben ben bu oyunu bırakıyorum. Bu nasıl oyun? Bu nasıl oyun ya arkadaşlar? Aa, yaşlı dedemiz geliyor. Thunder Mike. Evet arkadaşlar. Şimdilik savaş Dynamike var bizde. Şimdi birazcık Rosa, Rosa ile kasalım arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim, oynayalım. Gel adamları yeneceğiz arkadaşlar ya. Bu iş böyle proludur.
My name, botany's my game.
Güm. Urr, okur. Teşekkürler. Bir de bize kızıyor. Abi sen kimsin de bize kızıyorsun? Aa orada birisi var.
Leave me alone.
Al işte.
Allah. Rosa. Arkadaşlar bir de zor, bayağı bayağı kolay karakterdi ama yakından olması çok. Neyse. Arkadaşlar Max olacaktı, bayağı iyi oynayacağım. Oynardım. Sen al. Ama Nita. Nita. Arrrr. Lan sen benim kilimi mi çaldın? Yoksa sen mi benim? Arkadaşlar kesin arkadaş şu, şu çalıda pusuyor. Dur biz bir şundan uzaklaşak. Aa oradaymış. Orada birisi gördüm sanki. Vallahi Rosa. Diğer Rosa. Ha hesaplaşma. Yenildi, yenildin işte. Tek kaldın. Tek tek. Yok tek kalmamışsın. Eh Nita. Arkadaşlar durun durun. Biz şunla ve Rosa ve Rosa atak. Ya Rosa ve Rosa. Kim aldı onu? Onu kim aldı çok merak ettim ha. Oh yes, sona altı kill. altı kill alırsam da çok güzel olacak arkadaşlar. Hay bakalım devam edek. Yalnız arkadaşlar bu çok kısa bir video olabilir. Ama olsun, bir şey olmaz. Aa, birazcık da biz yakına gidek. Hep siz, hep siz yakın olmaz ya. Günah gireceksiniz ha. Adam ya Türk ya İng- ya İngiliz. Türk değil. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar biz burada dinlenmeyeceğiz tabii ki de. Aa bak can yerimiz hizmete açıldı, güzel. Dur sevgili seyirciler. Can, can yerimiz hizmete açılmıştır. Arkadaşlar biz şimdi çimenlere bakak. O gilde de. Şu an çok çok, çok güzel. Güzel güzel güzel.
Urr. Eee kill çaldık arkadaşlar. Ya neden ben? Neden bana da dalıyorsun ya? Yok arkadaşlar. Hem şeyimi de çalıyorlar. Hırsız hırsız. Yok yok hadi görüşürüz. Görüşürüz dedik. Ve bu iş böyle oldu. Ne diyelim ya. Son son beş kill kaldı arkadaşlar. Devam edelim. Yes deme. Of. Adam çok kötü oynuyor arkadaşlar. Ama neyse bir şey olmaz. Belki bu el toparlanır. Ama ben ama ben şimdi onun içine girdim. Aha. Abi ya şunu teşekkürler. Şuna bir gülücük atayım. Kalsın işte. Evet arkadaşlar, internet show başlasın. Sen mermi dök. Şu niteyi benim almam lazım arkadaşlar. Çünkü şu görevi bitiriyoruz. Hadi. Ya arkadaşlar ben ben kill alamıyorum. Hadi gel gel. Ya ben şu an adam arıyorum, onu onu öldüreceğim. Aha. Nita. Urr, olamaz. Kaç. Aha ayı ayın ayına elveda de. Siz ne ara doğdunuz ya? İşte böyle oynanır bu oyun. Aa Nani. Arkadaşlar şimdi de Nani'den korkuyorum. Vallahi vallahi bu el güzel oynadın ha. Ne diyek? Bir diyorum, tahminim tuttu vallahi. Ne diyelim? Evet tekrar oyna diyoruz ve oynuyoruz. Evet arkadaşlar şimdilik devam edelim. Başlıyor. Oo. Ben şu en öndeki, sana en arkadaki. Vallahi oyun biz yüzümüz gülüyor ha. Arkadaşlar. Bayağı iyi ha. Bayağı iyi. Şimdi biz şuradan bir pusmayalım. Adam. Poco. Tahmin etmiştim ya. Lovron. Aha.
Yani abi ya ultiye de ulti atıp ölmezsin ya. Ulti çok işe yarıyor. Evet arkadaşlar yenildik. Son iki kill gerekiyor bize. Tekrar oyna. Oynayacağım ben kardeş. Tam oynadı güzel. Biz şimdi oynarız. O, o iyi ki El Primo'yu aldım. Hadi hadi gel gel. Onu sen al. Şunu ben alırım. Bunlardan biri ölünce. Uy, sen burada ne arıyorsun? Bize kızamazsın. Bana kızamazsın. Uuu, hadi üzül. İşte görev bitti. Ben yine de birinci olmaya çalışacağız. Elbette olamayacağız cadı. Oha öldü valla. Ben o Poco'yu yememiş miydim? Yemiştim. Bu o Poco. Rosa versus Rosa atak. Atak olun arkadaşlar. Evet Rosa versus Rosa izliyoruz. Rosa versus Rosa ve ben kazandım. Hadi. Biz aldık işte böyle. İşte kardeşim bu oyun böyle oynanır. Böyle böyle. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu kutuyu da açalım. Sonra videoyu durdururuz. Oh yeah. Lan, oha nasıl olur böyle bir şey ya. Neyse arkadaşlar. Bu, bu videodan da bu kadar olsun. Sizler de videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İstiyorum. Hoşçakalın ve bye.